Kolumuz üzerinde Musa Çoban amcamız, kardeşimiz yetmiş bir yaşında, aslen Kisecikli, Rauf Denktaş mahallesinde ikamet ediyormuş. Hemen orta tarafta Rukiye Aksay annemiz var, seksen dört yaşında, aslen Gödekli Mümine Hatun mahallesinde ikamet ediyormuş. En solumuzda, sol kolumuz üzerinde Şükrü Taşkıran amcamız, hocamız, seksen beş yaşında, aslen Çataklı, Hisar mahallesinde ikamet ediyormuş. Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Korktuklarından emin eylesin. Hepimizin sonunu da razı olduğu kullarından eylesin. Şükrü Hocam dedik. Şükrü Hocam ömrünü Kur'an'a adamış. Kur'an'la hemhal olmuş. Neyle haşir neşir olursan tabii ki de öbür tarafta haşir olurken onunla haşir olacaksın. Ne güzel bir ömür. Allah'ım sizi ve neslinizi Kur'an'ı okuyan, anlayan, yaşayan ve yaşatanlardan eylesin. Malum tabii ki aman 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 karlı bölgeden uzak duralım kaygan. Muhterem cemaat, merdivenden çıkar.
Abi, Şükrü abi şeye koymayalım diyorlar. Az şöyle beriye kayalım. Araba yan taraftan geçelim.
Tamam, arabayı almayacağız. Yan tarafa kayalım.
O zaman, o zaman hocam şuraya bir dağıtalım da. Çekilin abi. Şuraya bir dağıtalım hocam. Cenaze.
Var ya, burayı düzeltmenize gerek yok. Cenazeyi şuraya koyarız. Tabutu buradan alırız. Şuradan.
Dökülmez.
Şöyle.
Arkadaşlar cenazeyi koysun da çekilin.
Şuraya.
Nereye? Getir getir abi, getir getir şuraya getir şuraya. Hocamın cenazesi şuraya getir. Getir hocamın cenazesini. Vay hocam vay. Gel hocam. Gel. Getir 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 getir. Getir.
Şuraya koyalım. Şuraya. Şuraya koyalım. Siz
Yasin Yasin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Birer kürek atalım
الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Arkamıza da dikkat edelim.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Kavmil kafirin. Allahümme la mâni'a lima a'tayte ve la mutiye lima menate ve la radde lima qadayte ve la mübeddile lima hakemte ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vahhab. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vahhab. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel kerimil vahhab. Ya Vahhabu ya Vahhabu ya Vahhab. İlahen vahiden ahaden sameden ferden vitren hayyen ebeda. Lem yettehiz sahibe Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Şükrü İbni Aişe, üzkiril ahdellezî haracte aleyhi mined dünya şehadete en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abdühü ve rasulüh.
Geçen cenazeye geldim. Çok.